Allah kahretsin ya. Ya şu halimize bak. Ya o Gülizar? Şöhret basamaklarını tırmanıyor tabii şimdi. Yine dört ayak üzerine düştü pislik.
Ben kıracağım onun o ayaklarını. Bütün hıncımı Gülizar'dan çıkaracağım, merak etmeyin.
O babaanneniz de arkasına bakmadan kaçtı gitti. Tabii onun asıl torunu Gülizar. Ah, belki de biliyordu batacağımızı. Belki de o söyledi Gülizar'a reddi miras yap diye.
Üf, anne abartma Allah aşkına. Görmedin mi kadın nasıl ağlayıp durdu?
Aman laf söyletme. Senin Murat'a ne demeli? O kıymetli Murat'ın da bir elini uzatmadı. Çağırmadı gelin kalın değirmende diye.
Ya Murat bizi ezmemek için çağırmamıştır. Yani ben istesem seve seve misafir eder ki bizi. Eder. Ama ben istemiyorum tabii, istemeyeceğim yani. Hem böyle hep beraber oraya gitsek bu sefer sonsuza dek gerçekten biter ilişkimiz.
Kızım, adam sevmiyor seni. Bitti bu ilişki. Aç gözünü artık.
Evet. Aç da bir zengin bir koca bul kendine. Kurtar aileni, bir işe yara.
Sipariş sizin değil mi abi?
Hayır, biz sipariş falan vermedik.
Parası da ödenmiş ama. Yanlış mı geldi?
Ya yanlış geldi demek ki.
Eyvallah abi. İyi günler.
Acıktınız mı siz?
Yo.
Yok canım, ne acıkması. Ben diyete girdim zaten.
Hadi ya. Ne zaman başladın?
Bu sabah.
Ay yok. Benim bu üstümdeki elektriği atmam lazım. Ben duşa gireceğim. Bir dakika ya. Ben şimdi herkesin kullandığı banyoyu mu kullanacağım?
Kullanma. Bak şurada ıslak mendil var, onu kullan.
Üf, anne ne saçmalıyorsun Allah aşkına, ıslak mendil falan ya.
Ya geçici zaten. Geçici bir zaman bu. Geçecek, bunların hepsi geçecek. Geçici bir zaman.
Ya aradığımda ulaşamayacaksan bu telefonu niye tutuyorsunuz ya? Ah be Suzi ya, ah be Gülü, neredesiniz ya?
Pardon, bir şey mi dediniz?
Ha dedim ama söylemeyeceğim. Bak sorduğunda cevap alamamak nasıl bir şey? Böyle bir şey işte.
Bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne? Allah'ım korkunç. Ay hayır, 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 hayır.
Ya! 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 Bu ne? Allah kahretsin!
Ne bu ya?
Allah kahretsin ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben burada yaşayamam. Ya!
Ne yapıyorsun?
Ya!
Bağırmayın lan! İnsan uyuyor burada.
Ya!
Bana niye vuruyorsun?
Tamam.
Kendine gel.
Vallahi kusura bakma ya.
Kendine gel.
Tamam tamam.
Gidin başka yere bağlayın kardeşim. Çekmek zorunda mıyız size?
Sen kime diyorsun lan?
Yanındaki diyorum, ne oldu?
Turul abi, Turul abi. Tamam, tamam, Turul abi tamam ya, tamam. Ya kardeşim gitsene sen odana. Turul abi tamam. Tamam kardeşim haklısın tamam hadi girin. Gir kardeşim odana. Kapa kapını.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.